Yasemin, ben seni çok şık, çok güzel bir yere getirebilirdim. Öyle istiyordum ama burası arkadaşının yeri ve sıcak bir ortam. Kendini yabancı hissetme istedim. Kızmadın değil mi?
Yok yok, hayır, hayır. Tam tersi, ben daha rahatım burada.
Ya senin için mahsur yoksa ben nikah günü alabilirim. Yani sen nasıl istersen öyle olsun. Mahallemde kalacağım diyorsan tamam. Ama başka bir şehre de taşınabiliriz. Güneyde bahçeli bir ev alırız. Küçük bir hastanede de çalışabilirim. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ya çok konuştum. Yemekten sonra konuşabiliriz.
Kapıya senin için bir şey bıraktım. Sinan.
Pizzacıya geldiğimize göre pizza seçeceğiz herhalde.
Ha, evet. Tabii canım. Ben elimi yıkayacağım.
Tamam. Ya, bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bana içecek bir şeyler getirir misiniz?
Tabii ki hemen.
Hı hı.
Bu yüzük hastanedeki eşyalarımın arasından çıktı. Eğer o kazayı geçirmeseydim sana verecektim. Kazadan sonra geçmişi hatırlamayarak sana yaşattıklarım için özür dilerim. Ama elimden bir şey gelmezdi. Şimdi sen bize bunları yaşatıyorsun hem de geçmişi hatırlıyor olmana rağmen. Ben komadan çıktıktan sonra seni bir kez daha tanıdım Yasemin. Sana bir kez daha aşık oldum. Ama artık bir önemi kalmadı. Sadece bunu sana vermek istedim. Hoşça kal. Sinan. Sinan.